Umay alt tarot çift sıfır adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu onun gündeminde ne var? Hayalleri ne, istekleri ne ve bu hayallere sizi de dahil ediyor mu? Buna bakacağız. Bir renkli destem var. Şöyle. Bir de yeşil destem var. Şöyle. Ben seçtiğinizi düşünerek renkli desteğiyle başlıyorum. Hadi bakalım. Birinci desteği seçenler, onun gün, onun gündeminde ne var? Hayalleri, istekleri neler? Sizi de bu hayallere dahil ediyor mu? En doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz dedik. Hadi bakalım. <laughs> Değnek sekizlisi kendini attı. Onu aldık bir köşeye. Destenin enerjisini açalım ve başlayalım. bir, iki, <clears throat> üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi birinci desteği seçenler, karşımızdaki kişi değnek sekizlisiyle açtığımıza göre beklediği haberler var. Beklediği mesajlar var. Bunlar duygusal anlamda haberler ve mesajlar değil. Bunlar İş konusunda, kariyer konusunda beklediği mesajlar ve haberler. Atanmak istiyor olabilir, tayin almak istiyor olabilir, başka bir ülkeye, başka bir şehre taşınmak istiyor olabilir. Burada statüyü yükseltmek istiyor olabilir. Değnek sekizlisi beklenti içerisinde olma haline, aksiyon, bir değişim, bir hava yolculuğu planı içerisinde olduğunu söylüyor. Burada karşımızdaki kişi bir haberi bekliyor. Burada veya bir misafiri de bekliyor olabilir. Ee, burada eli kulağında haberler enerjisi içerisinde karşımızdaki kişinin gündeminde bu var. Bir. İkincisi ise bir tılsım kraliçesi var. Tılsım kraliçesi bize anne ile alakalı konuların gündemde olduğunu söyler. Anne ile alakalı konular gündemde. Anneden gelecek para, mal, mülk, miras, hani bu durumlar gündeminde olabilir. Veya burada e, Tılsım Kraliçesi bize gündeminde e, bir bolluk, prestij, statü arayışı e, veya böyle bir zenginlik, e, güzel bir yaşam arzusu olduğunu söylüyor. E, burada güvenli bir hayat yaşamak istiyor. Bu güvenli hayat hem anneyi de yaşatmak istiyor olabilir, kendisi de yaşamak istiyor olabilir. Maddi kaynakları artırma veya zirveye hiç olmadığı kadar yaklaşmak. Kişi kendini büyük bir müjdenin arifesinde veya büyük bir amacın arifesinde de hissediyor olabilir. E, gündeminde bunlar var. E, maddi kaynaklar şu an için yeterli belki ama bir iş teklifi gündemimizde var. Peki bunlar ne zaman geliyor? Bunlar yaklaşık ona dokuz ila on birli bir vakit içerisinde gelecek diyebiliriz. dokuz gün, dokuz hafta, dokuz ay, ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu, on bir gün, on bir hafta, on bir ay, ayın biri, on biri, yirmi biri gibi vakitlerde. E, çünkü burada bir <clears throat> kupa üçlüsü var. Kupa üçlüsü bize e, kutlamayı anlatır. Verilen emeklerin karşılığının alınmasını anlatır.
Ekini ektik. Hasatı da toplama zamanı, kutlama enerjisi içerisinde olacağımızı anlatır. dokuzlu ve on birli bir vakitte. Onun gündeminde ve hayallerinde bunlar var. Bir. İkincisi ise içe döndüğümüzde, bilinçaltına döndüğümüzde bilinçaltı karma karışık. Onu söyleyelim. Çünkü burada bir şeytan kartı var. Şeytan kartı bize nedense duygusal dünyasında yanlış bir yolda olduğu düşüncesinde veya <clears throat> bağımlılıklarının onu yanlış bir yere sürüklediği düşüncesi içerisinde. Duygusal dünyasında arzuladığı şeyler onu istediği noktaya götüremeyecekmiş gibi de hissediyor diyebiliriz. Şimdi şeytan kartı varsa gündemde bağımlılıklar vardır, yanlış bir yolda olma hissiyatı vardır veya aşk üçgenleri vardır. Şeytan kartı belki e, karşımızdaki kişinin bu bağımlılıklarının ona çok fayda sağlamadığını da düşünüyor olabilir. Çünkü şeytan kartı bir taraftan da böyle bir gönüllü esaret veya işte atıyorum başka bir şeylerin bağımlılığıdır. Sigara, alkol gibi falan falan. Bunların bağımlılığı içerisindedir de bunların ona çok iyi gelmediğini de düşünüyor olabilir. Ama duygusal dünyasında boş işlerle uğraşmak veya materyalist düşünce tarzına esir olmak gibi bir hal içerisinde. Yani e, istediği şey para, güç, kariyer, statü dedik. Ama içeride de materyalist düşünce ona onu esir ediyormuş gibi hissediyor ve hemen yanında da bir ay kartı var. Şimdi ay kartı da bize bulanıklığı ve belirsizliği anlatıyor. E bir taraftan ay kartı bilinçaltı enerjisiyle hareket etmeyi anlatır. Yani kişi büyük ihtimal şunu söylüyor. Ben o parayı, o işi, o statüyü, o atamayı, o tayini niye istiyorum? Hani aslında başka şeyler de yapabilirim ama niye bu kadar istiyorum? Hmm, tamam. İşte atıyorum küçükken yaşadığım kıtlık bilinci. İşte atıyorum küçükken yeterince parasal anlamda güce sahip olamamak gibi gibi. Yani burada kişi dışarıdan böyle kütük gibi görünebilir, <laughs> bir buzdağı gibi görünebilir ama içi hem istediği şeyleri, yapmak istediği şeyleri hem de elde ettiği şeylerin nedenini çok sorguluyor, nedenini çok anlamaya çalışıyormuş gibi görünüyor. E bir taraftan da burada güç kartı var. Güç kartı daha da güçlenmek isteyen, daha da nasıl denir böyle sözü dinlenen, otoritesi kabul edilmiş e, veya birilerinin onunla kolaylıkla uzlaşmaya varmasını istiyor. Yani sen mi söylüyorsun bunu? Tamam, sen söylüyorsan okeydir. Sen mi yapıyorsun bunu? Tamam, sen yapıyorsan burada bir bildiğin vardır. Aslında böyle bir raddeye kavuşmak istiyormuş gibi görünüyor karşımızdaki kişi. Şimdi <coughs> affedersiniz. Şimdi burada karşımızdaki kişinin gündeminde bunlar var. Hayaller, istekler bunlar. Peki başka? bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bir taraftan da gündemde ne var? Tılsımasıyla açtık zaten tılsıması. Yeni parasal konular, para, kariyer, iş, yeni sözleşmeler falan falan. Ama bir taraftan da kılıç şövalyesi var. Şimdi kılıç şövalyesi aksiyonun artması demektir. Hızın artması demektir. Bir anda gelişecek olaylardır. Yani karşımızdaki kişi hayatının belki de şu an en sakin dönemlerini yaşıyor diyebiliriz. Veya bu sakinlikten bıktı da hadi bir aksiyon olsun, bir hareket olsun diye de düşünüyor olabilir. Ve bir taraftan da burada hayallerine sizi ekliyor mu? Evet, hayalleri sizi ekliyor. Kupa dokuzlusu var. Özellikle gerçekleşen durumlardan sonra siz onun hayatına daha fazla dahil olacakmışsınız gibi görünüyor. Yani burada o işi almak, sözleşmeyi imzalamak veya ekonomik olarak kendi gücünü kendine onayladıktan sonra siz bu işin daha fazla içinde olacakmışsınız gibi görünüyor. Çünkü kupa dokuzlusu doyum enerjisidir, mutluluktur. Veya en temelde ayakların yerden kesilecek kadar yüksek ve büyük durumların yaşanmasını anlatır. Ve bir taraftan da tabii ki karşımızdaki kişi hayallere dahil ediyor ama bu hayallere dahil ederken de süreç içerisinde olmasını istiyor. Yani şöyle, ben atanayım evleneceğiz. Ben tayini alayım işte şöyle olacak böyle olacak demiyor, demeyi tercih etmiyor. Doğru bir hareket midir? Kesinlikle beklenti içerisinde olmanın bir anlamı yok. Burada karşımızdaki kişi süreç içerisinde her ikinizin de bu duruma ayak uydurmanızı istiyormuş gibi görünüyor. Yani dur bakalım süreç ne olacak? Ben zaten olacağını biliyorum. Ben zaten bunun bana geleceğini biliyorum. Ama işte bu süreç içerisinde e, seninle yaşadığım durumun, duyguların da böyle bir şeyle olmasını istemiyorum. Hani atanacağım demiştim, hadi atandım evlenelim gibi değil. Yani süreç içerisinde bir şeyler olsun. Bunu görmek istiyorum duygusu içerisinde. Ve bir taraftan da burada kişi değnek yedilisiyle geliyor. Gündemde bir taraftan da evet siz de hayallere dahilsiniz. Evet hiçbir şey için acele etmiyor falan ama değnek yedilisi geçmişte kalması gereken bir şeyin tekrar gündeme gelmesinden de korkuyor. Yani işte atıyorum eski bir hastalığın, eski bir düşmanın, bu sizinle alakalı bir şey değil. Bu kişinin kendiyle alakalı bir şey. Eski bir hastalığının devreye girmesinden korkuyor. Eski bir düşmanın devreye girmesinden korkuyor. Veya işte <clears throat> nasıl söyleyebiliriz? Karşımızdaki kişi e, böyle bir düşman saldırısı veya bir rakip saldırısı da bekliyormuş gibi görünüyor gündemde. İşte nedir? Ayağımı kaydırabilirler. İşte veya nazar ederler gibi böyle istenmeyen bir durumla da karşılaşacakmış gibi düşünüyor yani bunun beklentisi içerisinde. Tabii burada kişinin geçmişteki yaşadığı durumları da çok iyi bilmek lazım ama böyle bir beklentisi olduğunu da söyleyebiliriz. Zaman zaman kendini kapatıyorsa, Zaman zaman böyle e, aktif bir savunma içerisine giriyorsa, sen anlamıyorsun, bilmiyorsun, işte şöyle böyle falan diyorsa bilin ki karşımızdaki kişinin direnci size değildir. Bu kişinin direnci geçmişteki o e, kaybetme duygusunadır. Veya işte biraz daha dayanmalıyım. Sahip olduklarıma sımsıkı sarılmalıyım. Veya ne bileyim savunma hali içerisinde kalmalıyım. Kişinin karakteristik özelliklerinden birisi de bu olabilir birinci desteği seçenler. Hayallerin içerisinde varsınız. Gündem onun için çok karmaşık, çok kalabalık. Ee, tabii ki bir taraftan da ne var? Geçmişten de beklediği, karşısına çıkmasını beklediği durumlar söz konusu. Ee, bu kadar karmaşanın içerisinde zaman zaman vakit ayıramayabilir, zaman zaman ilişki dalgalanabilir. Ama bilin ki onun hayallerine siz de dahilsiniz. Peki. Birinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için desteğinize ihtiyacım var. Desteğinizi lütfen eksik etmeyin. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler, yeşil desteği seçenler. Bakalım onun gündeminde ne var? Hayalleri, istekleri neler? Ve siz de bu hayallere ekliyor mu? Siz de bu hayallerde var mısınız? Hadi bakalım en doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz. Destenin enerjisini açtık ve başlayalım bakalım neler var. bir, iki, hmm, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi birinci desteği, pardon ikinci desteği seçenler, onun gündeminde ne var? Onun gündeminde açıkçası duygusal anlamda bir iyileşme. Kişinin gündeminde iyileşme hali söz konusu. Çünkü burada kupa kralıyla açtık. Şimdi kupa kralı bize ne anlatıyor? Kişinin duygularının zirvesinde olduğunu anlatıyor. Veya burada karşımızdaki kişinin murada erme. Bak gündemde duygular var. Gündemde aşk var. Murada ermek istediğini anlatıyor. Veya bir taraftan da herkesin gözü benim üzerimde. Böyle de düşünüyor olabilir. Bu aralar hani böyle e, duygusal anlamda sonunda hayallerime kavuşuyorum gibi bir duygu içerisinde olabilir. E bir taraftan krallar bize patron, baba, lider bu tarz kavramları da anlatır. Burada patronla yüz yüze bir görüşmeyi de bekliyor olabilir. Hani karşılıklı olarak böyle bir mobbing enerjisi varsa, konuşulması, görüşülmesi, halledilmesi gereken konular varsa veya benim böyle bir projem var, benim böyle bir niyetim var, hadi bakalım biz bunu nasıl yaparız gibi. Burada bir patronla yüz yüze görüşme durumu da söz konusu diyebiliriz. Ee, bir taraftan da burada karşımızdaki kişi kupa üçlüsüyle geliyor. Şimdi kupa üçlüsü parti zamanının yaklaştığı düşüncesinde olduğunu, şans benimle e, veya verimli bir dönemdeyim, beklediğim haberi, haberi alacağım veya güzel gelişmeler yaşanacak gibi de bir duygu içerisinde olduğunu anlatıyor.
Veya işte burada haneye yeni bir bebek de gelebilir. Hani işte ne bileyim kendi çocuğudur, <laughs> ne bileyim işte kardeşinin çocuğudur falan falan gibi, hani böyle bir bebek haberini de bekliyor olabilir. Ama en temelde hani o bebek haberini bir köşeye koyalım, çalışmaların karşılığını alacağı bir zamanda olduğunu düşünüyor ve artık takım oyununa hazır olduğuna inanıyor. Yani bireysellik bir yere kadar ve ben bireyselliği hallettim, artık takım oyunu içerisine girebilirim. Belki de patronuyla görüşmek istediği konu bu olabilir. Bir taraftan da karşımızdaki kişi Kılıç Kralı ile geliyor. Şimdi burada saraylı kartların eril dişil enerjisi yok. <clears throat> Kılıç Kralı ise bize savaşı kazandım diyor. Gündeminde savaşı kazanılan bir savaş var. Bir bitiş çizgisine ulaşmış, amacına ulaşmış. Ee, artık güç sahibi olarak hissediyor kendini veya zirveye tırmanmış, tırman, tırmanıyor veya az kalmış. Böyle istediğini elde etme hali içerisinde otoriteyi ele almış. İster bunu iş anlamında söyleyelim, ister duygusal anlamda söyleyelim. Hayatının her anlamında, <coughs> affedersiniz, hayatının her anlamında kişi otoriteyi eline almış gibi görünüyor. Bir de bir taraftan burada aklımızdaki kişi bir erkekten gelecek yardımı da bekliyor. Yani işte atıyorum nedir? Ee, o gitti, işi sağlamlaştırdı, hadi beni de çağırsın. O bir o bu işi kurdu, hadi bakalım beni de ortak olarak alsın. Veya işte atıyorum biri benim için ricacı oldu gibi gibi. Burada e, bir erkekten de alınması alınacak bir haber gündemde. Burada kariyerde o çok istenen koltuğu ele geçirmek, geçirmiş veya geçirmeye az kalmış veya otorite sahibi birinden gelecek haber veya haberi veya bir mesajı bekliyor diyebiliriz. Burada bir taraftan da karşımızdaki kişi duygusal dünyasıyla alakalı da iyileşmeye başlamış, ailesiyle alakalı problemleri çözmeye başlamış diyebiliriz. Özellikle anne baba ilişkisindeki kendi rolünü, onların ilişkisinin neresinde kaldığını veya işte ne bileyim hani çatışmalı bir ilişki, boşanmanın yaşandığı bir ilişki, neyse işte burada karşımızdaki kişi anne ve babayla alakalı da problemleri çözüyor veya kişinin kendi ailesi vardır. Eşi, çoluğu, çocuğu, eski eşi falan filan. Hani bunlarla alakalı sorunlar da gündemde aslında ve bunlar çözümlenebilir veya çözümleniyor. Yavaş yavaş halledilebilir diyebileceğimiz durumlar gündemde. Ve bir taraftan da Azize ile geldi karşımızdaki kişi. Şimdi Azize bize altıncı hisleri dinlemek, bir taraftan böyle bir kadının desteğine ihtiyaç duymak, bir kadının desteğini almak. Farkındaysanız bir erkek desteği, bir kadın desteği şeklinde ilerliyor. Yani karşımızdaki kişi iletişim bağlarını kesinlikle koparmıyor. Veya bunu ben yaparım, bunu ben tek başıma hallederim demiyor. Ee, burada Azize kartı altıncı hisleri dinleyerek hareket ettiğini de bize anlatıyor. Sakinlik enerjisi içerisinde durağanlık veya burada bir taraftan da bu Azize'yi biraz da şey diye yorumlayabiliriz. Hani büyük bir sır, büyük bir sırrın ortaya çıkması, büyük bir sırrın e, belki kişiyi rahatsız etmesi. Neyle alakalı bu sır? Tılsım üçlüsü geldi. Ortaklıklar, işle alakalı durumlar e, veya işlerindeki ayrıntılar. İşte atıyorum iş yerindeki Ayşe ile Ahmet, iş yerindeki Ahmet Bey ile Mehmet Bey arasındaki çatışma veya parası, yatırdığı bir yere bir parası vardır. Bunun ne kadar değerleneceği gibidir. Yani burada kişinin gündeminde bir de büyük bir sır var. E, bu büyük sır e, hani farklı şekilde algılayabileceğimiz bir şey değil. Onun işiyle, parasıyla alakalı bir sırmış gibi görünüyor. E, ve bir taraftan da burada karşımızdaki kişi için annesinin verdiği tavsiyeyi dinliyor diyebiliriz. Annenin verdiği tavsiyeyi dinlediği için belki bu kadar sakindir. Ee, burada rüyaları çok kıymetli geliyor. Rüyalarından gelen mesajlara dikkat ediyor. Yani neden böyle bir rüya gördüm? Acaba anlamı nedir? Bu süreci nasıl etkileyecektir? Acaba bu süreçten gelen bir mesaj mıdır? Veya işte hani uykuyla alakalı belki durumlar söz konusu olabilir. Ee, burada biraz daha beklemesi gerektiğini de biliyor. Belki bugün uyandığında gördüğü rüya ona bunu söylemiştir. Biraz daha beklemek e, gerekiyor. Biraz daha bekle, istediğin sana gelecek gibi de bir mesaj almış olabilir. Ee, burada bir danışmanın onu yönlendirmesi durumu da söz konusu. Ee, veya <clears throat> sezgileri çok güçlüdür bu evrede. Çünkü Mart ayındayız ve gökyüzü inanılmaz bir karmaşa içerisinde. Ee, sezgilerini bu evrede dinlemesi gerektiğine de karar vermiş olabilir. Bakın gündemde bunlar var. Peki bakalım bakalım siz bu hayallerin neresindesiniz? Ona bakalım. Siz bu hayallerin neresindesiniz? bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi ikinci desteği seçenler, siz bu hayallerin açıkçası hiçbir yerinde değilsiniz. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Çünkü burada bir kupa beşlisiyle açtık. Kupa beşlisi bize o yapacak, o edecek, o başaracak diyor. Siz burada ya alkışlayabilirsiniz ya başaracağını biliyordum diyebilirsiniz. Veya işte ondan görerek ben de bunu yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ama burada iki taraf da ayrı ayrı. Yani hadi gel başardım sen de buna dahil ol, yok. Başarmış olsa bile, bu başarı devam ediyor olsa da, ilişki devam ediyor olsa da siz hep böyle bir ayrı köşedesiniz. Çünkü burada kişi ben yoruldum, ben çalıştım, ben uğraştım, ben insanlarla çatıştım. Dolayısıyla bu hayallerin içerisine dahil değilsin diyor bir. Çünkü kupa beşlisi bize elem, keder, melankoli bu tarz durumları verir. Veya bu kişi Şöyle de yorumlayabiliriz. Ya bu kişi bu kadar hayallerine odaklanmışken, bu kişi kendi hayallerinin peşinde koşarken siz de kendiniz için ne yapıyorsunuz? Siz kendi hayallerinizi gerçekleştirmek için ne yapıyorsunuz? Burayı da böyle okumak lazım belki. Yani bu gidiyor, onunla konuşuyor, bununla konuşuyor iş manasında. Akıl alıyor, danışmanlık, şu, bu bir sürü şey yapıyor. Sen ne yapıyorsun hayallerin için? Bak o hayallerini gerçekleştirdiği zaman siz bu hayallerin içerisine dahil olmuyorsunuz. Onun kazandığı maddi veya manevi durumlardan siz faydalanamayacakmışsınız gibi görünüyor. Burada kendinizi sakın tamamıyla bu kişiye kanalize ederek onun başarısını beklemeyin. Onun başarısını beklerken siz geri planda kalmayın. Çünkü burada hemen bir de kılıç onlusu var. Bak kılıç onlusu sırtımızdan bıçaklanmayı, bitmeyi, sonlanmayı, tükenmeyi anlatan ölüm kartına benzer kılıç onlusu. Yani bu hayallerin içerisine dahil olamayacaksın. Olmanı istemeyecek. O zaman o bunları başarırken sen sadece alkışlayacak mısın? Hayır, sen de kendi hayatına odaklan bak. O kendi hayallerini gerçekleştirirken seni oyun dışı bırakabilir. Yolun kenarına bırakabilir dedi kartlar bize. Ee, ve burada bir de kupa altılısı var. Şimdi kupa altılısı da nostalji bir enerjide kaldığınızı veya ilişkinin o en başındaki güzel, mutlu, keyifli zamanlara çok odaklandığınızı anlatıyor bize. Yani işte biz birbirimizi çok seviyoruz. Biz birbirimizi çok severek evlendik. Biz birbirimizi çok severek ilişkiye başladık. Ama farkındaysanız süreç içerisinde sevgi geri plana atılmış gibi görünüyor. Ve burada e, siz bu hayallere çok dahil değilsiniz. Dolayısıyla kendi hayallerinizi gerçekleştirmek, kendi hayatınızı idame ettirmek için ne yapıyorsunuz? Asıl burayı düşünün. Ve burada değnek ası, <clears throat> değnek ası her ikiniz için de kaderde yepyeni bir sayfanın açılacağını anlatıyor bu kart bize. Veya bu kişinin hayallerine dahil oldunuz diyelim. Bu kişi gerçekleştirdi ve siz de onun keyfini yaşıyorsunuz. Her an bitebilir, her an bırakılabiliriz. Çünkü günümüzün ilişkilerinde evli bile olsak garantisi yok. Hiçbir şekilde. O zaman ne yapacağız? Ee, kendi ayaklarımız üzerinde durmayı öğreneceğiz. Sevgili ikinci desteği seçenler, kadersel ayrımlar yaşanma potansiyeli çok yüksek çünkü bu ilişkide. Peki hadi bakalım. İkinci desteği seçenler, bakımımız bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için desteğinizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.